Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomuzda sıkışan, kopan veya kesen bijon nasıl çıkarılır ondan bahsedeceğiz. Şey, tekerimizi söktük. Flanşımızı şu iki civatı tutuyor, on iki anahtarla onu söktük. Bijonumuzun içeride kalan saplama kısmı e, ulaşılabilir pozisyona geldi. Elimizdeki mevcut bijonu buraya kaynatarak e, işte pas sökücü yağlayıcı kenarlarını sıkaraktan sıka gevşete sıka gevşete yerinden çıkarmaya çalışacağız. Kaynak işlemimizi yapmadan önce ise e, arabamızın kutup başlarını sökmüş olduk. E, araç tesisatına zarar vermemesi için. Arkadaşlar kopan bijonumuzun başını kaynattık. Çevirerek diski şu şekilde şasiyi buradan vermiştik. Şu şekilde çevirerek çevirerek kaynattık. Şimdi bijonu yerinden sökmeye çalışacağız. Ee, biraz soğumasını bekliyoruz tabi. Gördüğünüz gibi duman çıkarıyor. Ee, tek elle yapması zor olacak. Şu şekilde. İleri geri ileri geri sıka gevşete sıka gevşete bunu çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu aşamada bir kişiden yardım alabilirsiniz. Aracda frene bastırabilirsiniz. Şöyle. Şöyle sıka gevşete sıka gevşete. Hmm. Ver. Alayım kamerayı. Bijon bu hale gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saran kısmı. Kafayı kaynattık, aldık. Deliği de şu şekilde.